Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Popit çikolata videomun ikinci bölümüyle karşınızdayım. Öncelikle Popit çikolatamın kenarlarını gevşetmek istiyorum. Donduğu için çıkarmak birazcık zor olacak. Kenarlarını açmam lazım. Şu şekilde. Yavaş bir şekilde çıkartmaya çalışıyorum. Biraz biraz çıktı sayılır. Şöyle. Şimdi dikkatli bir şekilde kaptan çıkarmaya <laughs> çalışacağım. İnşallah kırmadan çıkartmayı başarabilirim. Çıktı sanki. Şu taraftan da açalım. Çıkıyor. Çok merak ediyorum şu an nasıl bir görünümü var. Yavaş yavaş çıkartıyorum. <laughs> Çok merak ediyorum. Çıkıyor. Yavaş yavaş. Aa, kırıldı. Bir şey olmaz. Bu bölümleri tabağımıza koyalım. Bu şekilde. Diğer iki sağlam parçamızı çıkarmaya çalışalım. Kırmadan. Şöyle. O da kırıldı. Ama kırılmasaydı şu şekilde bir görünümü olacaktı. O da olur. Bir şey olmaz. Şimdi diğer parçaları çıkarmaya çalışacağım. Sonra da sizlerle birlikte tadına bakacağız. Hemen çıkaralım şöyle. Ve şurayı da alalım. Aldık. Şöyle. Çok tatlı oldular. Burası da aynı şekilde. Şöyle çıkarırsam daha kolay olacak. Şöyle yeşil kısımdakini de aldım. Şu mavi kısımdaki bir tane kırıldı. Bir şey olmaz. Onu da şöyle tabağımıza koyalım. Şu iki tane turuncu ve sarı var. Buraya da bakalım. Burada ne var? Yeşil, turuncu ve sarı var. Popitimizi kenara alıp hemen tadına bakmak istiyorum. Gerçekten çok güzel olmuş. Bonibonlar donduğu için ayrı bir tat katıyor. Bunu denemenizi tavsiye ederim. Ben çok sevdim. Gerçekten çok güzel. Tadı. Ben çok beğendim. Gerçekten bunu denemeniz lazım. Çok hoş olmuş. Evet, videom bu kadardı. İnşallah videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.